Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün katı yağ ve yumurta kullanmadan yarım su bardağı sıvı yağ ile hazırlamış olduğum nefis bir kurabiye tarifiyle geldim. Hem az malzemeli hem de çok lezzetli bu kurabiyeyi mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabına yarım su bardağı süt, bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ve yarım su bardağı da ayçiçek yağını alalım ve bu üç malzemeyi en az üç dakika boyunca çırpalım. Böyle içindeki şekerin tamamen erimesi gerekiyor ve böyle renginin biraz daha değişmesi gerekiyor. Evet, bu kurabiyede süt kullanacağız ama gerçekten e, muhteşem bir kurabiye olacak. Evet, yaklaşık üç dakika kadar çırptım ve kıvamını görüyorsunuz. Böyle e, ayran kıvamına geliyor neredeyse. İçindeki şeker tamamen eridi. Şimdi üzerine yavaş yavaş ununu ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilini ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Toplamda üç buçuk su bardağına yakın un ilave ettim. Un miktarı aşağı yukarı değişebilir. Lütfen üç bardaktan sonra kontrollü bir şekilde ekleyelim. Kalan unu da ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Tam üç buçuk su bardağı unla hamuru toparladım ve bu kıvama geldi. Şimdi şekil verme kısmına geçebiliriz. Şöyle elinize aldığınızda kolay bir şekilde yuvarlanıyorsa tamamdır. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve yuvarlıyorum. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Dilerseniz daha küçük veya daha büyük de yapabilirsiniz. Ama bu ceviz büyüklüğünde e, olunca çok ideal e, görüntüde oluyor. Oldukça da bereketli, dolu dolu bir tepsi kurabiye elde edeceksiniz. Aynı şekilde hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp iyice yuvarladıktan sonra tepsiye alıyorum. Bu arada fırını mutlaka en az on dakika öncesinde ısıtalım. Kesinlikle soğuk fırına koymayalım. yüz yetmiş derecelik alt üst ayarlı fırında kurabiyeleri pişmeye bırakacağız. Eğer kurabiyeleri direkt soğuk fırına koyarsanız kurabiyelerinize yayılma olacaktır. Lütfen sıcak fırına koyalım. Kalan hamurları da aynı şekilde yuvarladıktan sonra tepsiye yerleştiriyorum. Ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik alt üst ayarlı fırında kurabiyeleri pişmeye bırakıyorum.
Benim fırınımda tam yirmi dakikada pişti. Ee, daha fazla pişirmeyin, çok sert olmasın. Yaklaşık on dokuz yirmi dakika yeterli oluyor bu kurabiyelerin pişmesi için. Fırından aldıktan sonra tamamen soğumasını bekliyorum. Dilerseniz soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri eleyebilirsiniz veya böyle sade olarak da servis edebilirsiniz. Her şekilde çok güzel oluyor. Dilerseniz bir kısmını buzluğa da kaldırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman, e, tüketebilirsiniz. Hemen sizlere şöyle bir tanesinin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Az malzemeyle çok kısa sürede yapılabilecek harika bir kurabiye arkadaşlar. Mutlaka deneyin ve denedikten sonra bana yorumlarınızı yazın. Evet, iç dokusunu da görüyorsunuz. Sanki katı yağ ile yapılmış kurabiye gibi. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.